Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Sefirin Kızı dizisinin yirmi sekizinci bölüm setinden kamera arkası yine güzel görüntüleri sizler için bir araya topladık arkadaşlar. Ee, Gediz rolü gerçekten de herkesi çok şaşırttı. Çünkü ihanetiyle e, Nare ve Sancar'ı çok sarstı. Sizce Gediz'in tavırları değişecek mi yoksa artık kötü karakter olarak ım, akıllarda mı kalacak? Çünkü ben onun kötü olmasına inanmıyordum. Yani hiç istemiyordum senaryonun bu şekilde değişmesini. Çünkü Gediz gerçekten de çok iyi bir arkadaştı. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olun ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Hoşça kalın.